Eflani'ye şu ana kadar 48 tane çeşme yaparak hizmet yapıyorum. Eflani'ye köy, ben ayrım yapmıyorum. Eflani'nin bütün köylerine, hatta bunun içinde Safranbolu da var. Safranbolu'nun yol güzergahlarında çeşmeler yaparak biz halkımıza, vatandaşımıza, yoldan geçen herhangi bir yani insanı olsun veya kuş olsun, inek de olsun, öküz olsun fark etmiyor bizim için. Yeter ki amacımız yol güzergahlarında çeşmelerimiz olsun. Tabii isimler veriyorum çeşmelere. Ailemin ismini verdim, kardeşlerimin ismini verdim, değişik ismi verdim. Ahmet Demir, hani kızımın ismini verdim. Ya onun gibi şu anda 48 tane oldu. Hedefim 78 tane çeşme yapmak. Amacımız dedik ya, Eflani'nin bütün köylerine hizmet yapmak. Onun yanında Eflani camilerinin ayakkabılıklarını da yeniledik. Hemen hemen şu ana kadar 210 tane mahallenin, diyebilirim ki 160-170 tane mahallenin ayakkabılıklarını yaparak Eflani'ye öyle bir hizmet de yaptık. Geçen sene nasip oldu Pınarözü Yayalar Mahallesi'ne de bir tane cami yaptık. O cami güzergahında da çeşmelerimiz var. Yani her bu Eflani'ye gelen, Safranbolu'ya gelen illaki bizim çeşmelerimizden su içer ve içtiği sudan bize dua eder. Biz öldükten sonra çocuğumuz, evladımız yoldan geçen derler ki Şeref Karakaya buradan geçmiş derler. Daha güzel olacak. Şimdi şu anda kaba inşaat yapıyoruz. Eflani'de ilk olan güneş enerjili 4 tane sistemimiz var çalışan. Biz bu güneş enerjiyi bu sene 4 tane yaptık. İlerleyen zamanda kaç tane olur ben de bilmiyorum. Çünkü yol güzergahlarında 15 kilometre, 30 kilometre güzergahların su yok. Tarihi kuyulara güneş enerjisi çıkararak halkımıza hizmet yapıyoruz. Halkımızın Buradan su içmesi bizim için çok veli nimet. Arabası hararet yapabilir, su isteyebilir, su ihtiyacı olabilir. Su, ben diyorum ki yeter ki su yapalım. Suya ihtiyacı olan bütün Türkiye'de genelinde, Türkiye'de köyleri düşünün. Herkes ilçelerde bir tane Şeref Karakaya olsun diyorum. Bizim kalıbımız hazır. 2 günde bir çeşme yapabiliyoruz. Yaz ayları herkes evinde yatar. Biz evimizde yatmıyoruz. Sabahın saat 7'de kalkıyoruz. Akşam bu saatlere kadar geç vakitte de çeşme yaparak, hayır işleri yaparak koşturuyoruz. Yani benim hiçbir beklentim yok. Yani işten veya şirketimden hiçbir beklentim yok. Amacımız Eflani'ye hizmet. 54 köyün 210 tane mahallesini ayırmadan, yani herhangi bir ihtiyacı olan, sadece çeşme için değil yani. Diğer işler de bizim için değerli ve bize geliyorlar kendileri. Biz de onları geri çevirmiyoruz. Yani şadırvan olur, çeşme olur, cami olur, yemekhane olur. Köyde herhangi birisinin ihtiyacı olur. Onlara biz şirket olarak değil, Şeref Karakaya olarak ben elimden geldiği kadar yardım ediyorum. Su böyle bir şey işte. Yapılan bir her şeyde bir hayır vardır derler. Bakın tahliye akıyor, hayvanlar oluğu dibini içiyor. Yani o kadar hayvanlar şu anda susamış.